Subaşı beldesi girişindeki kavşakta araçların güvenliğini sağlamak amacıyla riskli görülen bölgeye karayolu tipi otokorkuluk çalışması gerçekleştirildi.
Bu önemli. O yüzden. Neyse, seni meşhur edecekler.
Yo, beni meşhur etmesin.
Yaklaşık olarak 20 senedir yapılmamış olan bir bariyer probleminden söz eden Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay, bu durumu belediyenin imkanlarıyla çözdüklerini söyledi.
En nihayetinde bir şey daha başardık. Yaklaşık olarak 20 senedir yapılmamış olan bir bariyer olayımız vardı. Maalesef son zamanlarda istenmeyen kazalar oldu ve ölümlü kazalar da oldu. Biz bunu göz önüne alarak bir çalışma başlattık ama maalesef ki bunun tamamını kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık. O yüzden biraz zaman aldı. Kısmetse bundan sonra burada kaza olmaz. İnşallah kaza olmaz. Ama biz önlemimizi aldık. Bundan sonrası da artık Allah'ın takdiri. Yapacak bir şey yok.
İndir. Tamam. Kaldır az. Ha, zaten yine değil. İndir bizi.